Evet, uzun bir süre sonra yeni bir video, videoyla karşınızdayım ve bugün yanımda Emre var. Merhaba Emre.
Merhaba.
Evet, artık bildiğiniz gibi video girişlerim daha tuhaf. Ee, ve video bitirişlerim de aniden video bitiriyorum. Neyse. Düzgün bir bitir. Neyse, bugün bugün Battle Royale oynayacağız. Ve benim ne kadar rezil rüsva olduğumu göreceksiniz. Göreceksiniz. Az önce bir video daha çekiyordum. Sonra onu çekemedik. Ee, bota karşı bile zar zor öldürdüm botu. Bo botu. E, evet, neden o gittim? Tabii ki toksiklik yapıp kill alınca dans edeceğim.
Abi. Benim şeylerin internetini kapatır mısın?
Kalkana attın. Nereye atlıyoruz?
Bilmiyorum, sen bilirsin.
Ha, e, biraz buraya atladığımın kalesine atlamak çok kalabalık olur. Bir yer varmış. Bir, bir yer varmış diyecektim ki orada böyle bir yeri kazıyorum ve alt aşağısı çok bir sürü e, şey sandıkla doluymuş.
İki tane doğru var da çoğu yalan. Ama iki üç tane ben de biliyorum yani.
Oğlum burayı editlemem gerekecek az önce abine seslendiğim kısım.
Ne?
Az önceki kısmı editlemem gerekecek.
Niye?
Oğlum
Bir şey demedim oğlum.
ama seslendim yani. Birine seslen e, Oy Yusuf Dikeç.
Ee, ne olacak ya?
Olsun. Editleriz sıkıntı yok. Edit, edit derdiyle uğraşacağım.
Uğraşma.
Bu ne? Kalk ya alamam. Evet, Yusuf Dikeç tabancamla yargı dağıtacağım.
Ya benim minim varmış.
Bende de iki tane var.
Ve mini görmeden kalk, mantar bastım ya.
Oh. Oğlum. Ben beş tane mini taşıyorum. Sandık da taşıyorum.
Vallahi. Ama ben az önce sıfır inşadaydım. Sıfır inşa benim için çok çok daha iyi ve kolay.
Ya pompalı dürbün var ya. Heh, tamam bıraktım. Adam var.
Bir dakika geleceğim.
Lan trene ezilecek.
Bırak ezilsin onu.
Gel lan buraya. İki kişiler oğlum.
Dur geleyim. Şunu kırayım. Silahı alayım geleyim.
Üç kişiler.
Neredesin?
Lan senden var. Aldım birini.
Tamam benim için.
Lan lan. Ne oluyor?
Lan ölme. Lan ölme.
Lan üç ve bir atıyorum.
Yoldayım. Ya koşmam nerede?
Lan dört kişi oldu oğlum bunlar.
Trene ezildim, trene ezildim.
Aldım hepsini ya. dört vs bir attım.
Oğlum ben geliyordum da. Şu çekeceğim.
Kanka trene atladım. dört kişi beni taramaya başladı.
Nerede öldürdü adamlar, birazcık silah alayım.
Lan trende kaldı hepsinin lootu.
Güzel miydi lootlar?
dört kişinin ne bileyim ben. Loot'unu nereden bileyim?
Ben geliyordum. Raya düştüm.
İstiyorsan takip et treni, sen bilirsin.
Oo, o kadar da koşamam.
Niye kestirmeden gider?
Ya kasma. iki F P S'e düştüm. Ha, tamam.
Oy üç tane ellilik lan.
Benim on beş can için ellilik basmak istemiyorum.
üç adam var gel. Aha şu adam mı? Vallahi adam. yirmi yirmi yirmi. Lan sağdan da yiyoruz. Şurada.
Sağdaki bende, sağdaki bende.
Tamam ben sola gidiyorum. Solda iki kişiler. Bir onu alıyor zaten.
Bir tanesi mi tutmaz? Bu kadar eksiz olamam ya.
Aldım birini.
Heh, bir vurdum. Ah şükür ya.
Bir, bir aldım. Abi biri üstte. Şurada şurada şurada.
Ya ben de başka bir adamla uğraşıyorum.
Oğlum bunlar bot lan. Bunlar bot mu ya? Bot lan bunlar. Ha bot yaptı.
Aldım bir tane.
Ben de üçüncüyle V S'deyim. Bunu da aldım.
Tamam.
Bitti.
Zar zor aldım var ya. Oğlum çok hızlı level kasılıyor lan.
Lan bitti bile.
Uzun zamandır biz ben yani e, Battle Royale girmem. Bize V S atıyoruz insanlarla. Özledik ya.
Oğlum benim materyallerim fullendi lan. Lan çok iyiyim var.
Benim sadece şey yapıyorum.
Ay şimdi dedi bana atsana, ben trenden giremedim.
Taşıyorum taşıyorum. Taş. Ben taşıyorum taşıyorum.
At, ha taşıyor ya da taşıyorsan o zaman basma.
Var mı sende? Kaç tane var Met?
Sıfır.
Ha. Bende iki tane var. Bulursam ben. Lan.
Ben al, altı altı mine üç ellilik taşıyorum, bir de böyle cam falan bulursam S M G'yi de biraz taşıyorum. S M G şu an taşımak için taşıyorum. S M G taşımam normalde. Sen kayda başladın mı?
Evet evet. Başlamış olmam lazım. Başladım mı?
Cenk gel şu elliliği bas. Burada bir tane daha buldum.
Bir saniye, bir saniye. üç bin düştü. üç, evet, neydi lan? ellili. Ha.
Bir dakika.
Lan ne oluyor ya? Ha.
Hmm.
Lan.
Oğlum bunlar ne bot lan? Yeni sezonda hep botlar var.
Az önce bir tanesine denk geldim ve anca öldürebildim. Yani benim de bot olduğumu gösteriyor.
Aa, şok dalgasını alırım. Sende var mı başka?
İzle. Yusuf geç. Tam on ikiden.
Abi sende şok dalgası var mı?
Yok. Ben tamam.
Bulursan ver, tamam mı?
Kullanamıyorum diye. Al, ben de aynısı var bunun. Hem de aynı dürbün lan. Muz.
Yok. Pompalı dürbün olmaz.
Oğlum pompalı zaten çok nişan almıyor ki.
Olsun. Silahta dürbün olmaz zaten de. Fortnite'da.
Aa, o zaman sniperlar hep ne olsun.
Yeni o sniper hariç.
Bence yani ağır ellerde olur.
Fortnite'da dürbün ne arıyor ya? Olmaz. Eskiden ne güzeldi. Silahlarda dürbün olmaz. Yani keşke gitse mesela o modifikasyon şeyleri.
Oğlum gitse dediğimiz çok şey var ama gitmiyorlar işte.
Yine kullanıyorum da.
Araba, arabalar gitmiyor.
Arabalar tam o kadar kalsın. Modifiyeleri falan gitti de.
Ha gitti mi?
Modifiye, modifiyeleri falan gitti.
Emre ellilik taşıyor mu?
Üç tane.
Ha.
Onu ben bıraktım zaten. Ama alanı... Aa gel madalyonlara mı gitsek?
Oğlum madalyonlar.
Gel madalyonlara. Bottur büyük ihtimal. Ya belki bot kesin. Ya da bottur ya. Bu, herkes bot çünkü.
Ha. Ben öyle düşünüyorum yani. Herkes bot, Bambi, N P C diye düşünerek oynuyorum. Ve de beni rahatlatıyor.
Öyleler zaten.
Ya hayır, V S'lerde falan.
Adam build yapmış. Adamın üstüne build'le çıktım. Aşağı bir baktım cam lan.
Lan adam.
Korktum ya. Nerede lan? Ha burada.
Şurada. otuz, otuz.
Bu aa. Oy lan çaldı ya.
Aldım. Yani ne çalması oğlum? Zaten ben ona bu yüz yirmi gibi bir şey vurdum ben.
Lan yüzden fazla ben vurdum zaten adama.
Oğlum ben iki otuz vurdum.
yüz elli falan.
Az önce de iki otuz vurdum.
iki otuz.
Bir dakika lan. Kaç görev yaptım ben bu arada? Bu F N C S sırtlığını almama az kaldı.
Ben zaten en az adama yüz elli vurdum.
Oğlum o ne lan?
Neyine?
Topun içinde bir şey vardı.
Hangi toplam?
Top gibi bir şey geçti lan.
Yo.
Videoda bakarsın karşıda adam var.
Gördüm. Gel.
Şuna bir mermi yenilemesi.
Oğlum mermi yenilerken hareket edebilir. Aa benzinli şimdi.
Oyun kasıyor.
yirmi iki.
Şimdi geç.
Oy bayağı vurdum. yüz falan vurdum adama.
Ele bak ya, bu eğim ne? Eğim kralı falan mıyım ben? Lan ne oluyor oğlum? üç F P S. Oğlum bunlarda kalkanı var.
Ya kalkan ya.
Oğlum oo, kaçtılar.
Nerede? Ya gel arabaya lan arabayı almış.
Arabayı onlar aldı zaten. Gözüm kaşındı.
Gel.
Gel ya.
Buradalar. Aa bak madalyonlarla fight'e girdiler.
Şu benzin.
Gel gel gel.
Yağlar.
Dağdan şimdi fena darlayacağız onları. Madalyonlardan ya kaçıyorlar ya da fight'e girdiler. Aa madalyonlar geliyor.
Hani oğlum onlar bende madalyon olduğu gözükmüyor.
Oğlum haritadan baksana çember var.
O çember madalyonluların çemberi mi?
Görmüyor musun? Evet.
Şurada biri şurada var.
Kaçıyor. Aa gördüm gördüm. Oğlum bu kaçan adamlar madalyonlu muydu lan?
Böyle. Ha,
Buradalar. Ya kaçıyorlar. Aa!
video büyük ihtimalle bir saat oldu.
İnmişler, inmişler, inmişler.
Gördüm.
yirmi, yirmi vurdum. Bir daha yirmi, bir daha yirmi.
Eli, ya bu eğim ne?
Bayağı vurdum. Gel, arabaya gel.
Çabuk bin lan.
Lan. Lan bana niye vurdun?
Lan çabuk bin.
Lan E'ye basamıyorum. Lan şimdi gel. Lan şuradan.
Çık çık çık. Oo. Helal.
Bu F P S şaka mı?
Oo. Oo. Kaç. Lan bizi iniyor lan.
Kaç kaç.
Aa.
F P S bu ne? Ben bu grafikleri de düşüreceğim.
Teker patladı.
Bir saniye bir saniye.
Ya Cenk şimdi değil.
Oyun o hayvan gibi kas.
Teker patladı.
Ayarlara giremiyorum oğlum. Ha.
Ya oyunun ortasında ayarlara niye giriyorsun oğlum? Çık şuradan. Ölecek şimdi. Bin şu arabaya çabuk.
Oyun dondu bir saniye. Ha.
Oğlum gidiyorum ben.
Tamam git sen git. Lan ne oluyor?
Adamı düşünmedim ha.
Ha. Hiçbir tuşa basamadım.
Gel hadi gel.
Arabanın canına bak oğlum. Ha varmış o. Araba kırık sandım. Ha be rahatladık be en azından. Yine sekiz F P S.
Ha.
Nerede? Ha.
Oğlum nasıl nerede? Çıkın üstünde.
Ben ayarlardaydım.
Etrafına bak.
Aldım.
Aldım.
Ben aldım. Aa bunu hatırlıyorum lan.
Aldım. Aldım. Tamam aldım. Lan lan lan.
Aldım.
Al, oğlum. Yeter.
Oğlum, oğlum otuz otuz kırk beş vurdum.
Hepsini çaldı ya. Ben daha fazla vurdum.
Tamam lan rahatladı oyun çok şükür.
Yani on iki kilim vardı ya.
Kaç? Oha oğlum. sekiz kill. Bizim var benim de dört.
Hepsini çaldım.
<sighs> Arkadaşlar benim gelişmem var.
Yere normal. Aa, ayak var.
Bende var oğlum bu. Ama dürbünlü mü bu? Yo. Benimki dürbünsüz.
Alsam mı ya?
Bende aynısı. Nerede lan?
Ya.
Ha adam var sandım.
Şöyle tekne. Aa adam doğdu lan. Gel gel gel. Benim şeylerim.
Lan koşamıyorum.
Gelecek mi?
Koşamıyorum bir dakika.
Oğlum bin artık.
<laughs> Lan bir dur. Koşamadık lan.
Madalyonlara geri gidiyor. Aa iki madalyon bunlar. Gördüğün gibi sık bak. Biraz etrafına bak. Sık şunlara.
Tamam ben Yusuf. Nerede de?
Abi havadalar. Alo. yirmi yirmi yirmi.
Aa.
Evet evet. Oo. Gel gel.
İki madalyon var bunlarda.
Şu madalyonların biri senin olur, biri benim.
Burada. Beyaz.
O ben de beyaz. Ya oha ölüyorum. Aa öldüm.
Aldım.
Bu kalkan kalkan bu.
Nerede?
Dur. Abi kalkan çok kötü şey.
Ölme.
Ölmeyeceğim. seksen canım var hala.
Aldım. Lan gel şuraya. Ya oğlum.
Ya ben buraya kuruyorum sandım base'i.
Oğlum herif niye at atmıyor? Doom'un madalyonunu ben ya da Emma Frost.
Emma Frost'unkini sen al, ben Doom'unkini alırım.
Tamam.
Aga ben galiba Efe... Bekle ben biraz cam basacağım. F N S e, sırtlığını almak üzereyim. Bir görev falan kaldı. Sonra o emotu alırım ben.
Ben şey istiyorum.
Hani bu görev ödülleri var ya bir tane.
Dur ya ben de ona bir baksam mı? Dur neyse birazdan bakacağım.
Nerede o? Ha. Bakıyorum.
Ya da dur bir nerede?
üç görev kalmış. üç görev sonra o sırtlığı alabiliyorum.
Abi git şu madalyonu al sen.
Hangi? Madalyon yerde mi?
Evet.
Aa buldum.
Aga bende öyle bir şey yok. Öyle bir kıtlık.
Bu kiminki lan? Mysterio'nun oğlum bu.
Alo hangi şeyde? Tamam Mysterion. Tamam Mysterion.
E, şeyde şeyde. Görevlerde şampiyonlar yolu var. Oğlum ben onu görmedim.
İki tane iki falan var. Aga Mysterio'nun eğilince görünmez oluyor.
Biliyorum biliyorum.
Al şunu istiyorsan al şunu.
O ne?
Doktor Doom'un al bunu, araçları falan fena hasar veriyor hadi.
Doktor Doom'un kap neyin yerine alacağım onu?
Al işte oğlum. Bilmiyorum.
Kalkanın yerine alayım o zaman.
Aga sen hangi görevlerde dedin bir daha söyle.
Şampiyonlar yolu.
Aa,
Orada işte. Kedi var, kedi, kedi şey, tehlikeli kedi var logosunda.
almışım lan ben.
Aa. Helal.
Almışım ya.
O F N S sırtlığı mı o zaman?
A oğlum iki tane eşsiz silah taşıyorum. İstiyor musun birini?
Ben bir tane yeşil silah, bir yeşil bir de oğlum hiç güzel bir A R yok mu lan?
Tamam. Oğlum ben zaten iki silahla oynuyorum. Bence sen de öyle yap.
Ben de iki silah, bir tane de eldivenle oynuyorum da bu ne?
En iyisi öyle.
Ya bu kadar kasma mı olur?
Oğlum eldiven de silah. Gel arabaya da dönelim geri.
Aa dur şu bombalıyı alacağım.
Aha! Adam adam adam. Adam adam.
Ama gördüm. Görmedim şimdi yani sesi geldi.
İşaretledim onları. Neyse gel arabaya ya.
Aa adamların yeri belli.
Dağdan çıkacağız.
Şurada burada burada.
Evet.
Ay yardım.
İşaretledim işte. Lan gelsin oğlum.
Ha araba orada mıymış lan?
Aga çabuk.
Aa, adam kaldı orada ya.
yirmi yedi. Oğlum hareket ederken daha güzel vuruyorum ben.
Aga bir dakika.
Alan gelecek. Aa bir dakika. Bunu ha, tüm silahlarım reloadlı. Bu şarkını hiç bilmiyorum.
Hop gibi.
Uy. Aa, onları değil, benim kalkanım tam değil. Ha. Lan. Kalkanım fullendi. seksen verdim.
yirmi veriyor diye biliyorum.
Sendeki Emma Frost'un mu? Sen doğumun demiş. Lan nerede? Ha buradaymış oğlum, ben yeni.
Oğlum görmüyor musun?
Oğlum ben körüm, ben körüm.
Aldı.
Tam inek.
Evde lan diğeri.
Hani oğlum?
Oğlum biraz etrafına bak oynarken.
Of böyle kasmayla ben neyin etrafına çatışma tarzı bir alırım ben.
Aga gel, adam burada, adam burada.
Aga iki F P S. Ben
Ya tamam, bir şey olmaz.
yürüyemiyorken neyin? Burada. Burada.
Geldi. Hani buradaydı?
Burada işte üst katında. otuzu bayağı vurdum.
Lan nerede gidiyorsun?
Aldım, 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 aldım. Heh, darbeli seri atışla efsane bir şükür be.
Gel şu elliliği bas.
Dur şu bekçiyi alacağım. Aga yirmi can için bence gerek yok ona ya.
Oğlum boşa gitmesin, bas şunu.
Bekçi mi, çekiç mi?
Ya oğlum bilmiyorum. Bana sorma, al şunu.
Adam geliyor, adam geliyor.
Oğlum bas şunu artık.
Nerede oğlum, aşağıda o.
Lan.
Tam gidip alıyor mu?
Ya bot işte, kullandığı silaha bak.
Ne kullandı? Geliyor, geliyor, geliyor.
Oğlum eşit.
Lan oğlum beni kilitliyorsun. Ha buradaymışsın lan.
Aga duvar tut.
Aldım bir. Oha çok az canım var. Öldüm, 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 öldüm.
Ya kaçma lan. Aldım.
Doom'un madalyonu aldım. Aga benim çok az canım var.
Ee, gel. Oğlum bu niye Midas falan mı yiyordu bunu?
Doom'un... Aga Doom'un madalyonu ben alayım çünkü ben daha fazla hasar yok. Ayak sesi geliyor.
Adam geldi. Yukarı gel o zaman.
Benim burada.
İki kişiler. Yukarı gel.
Dur ben bir mini basacağım.
Alo.
Bir dakika.
Ya.
Mini bastım. Geliyorum. Neredesin?
Hayır.
Kolsuz lan bunlar. Alırız alırız. E, harbi kolsuz. Aldım.
Tamam. Diğeri nerede? Şunu bitirelim. Ay!
Burada.
Aga bir tanesi benim arkam.
Kolsuz oğlum.
Yes be! Yes! Oğlum ilk defa. Dans. De, de, de.
Nasıl ilk defa?
Hayır yani ilk defa yayında az bir zaferi.
Aga artık hareket edemiyoruz be.
Evet. Sıktığımızda aldık. Zafer tacımızı aldım. Çok güzel. Şimdi lobiye dönüp emote'a bak. Emote aldım değil mi? Maç istatistiklerinde.
Artık hareket edemiyoruz. Böyle build falan yapamıyoruz. Win alınca.
Aa evet. Evet onu fark ettim. Oğlum. Evet. İlk defa bir videoda şey aldım ve kaç kilo aldım ben? Sen baktın mı?
Aga bana da baksana ya.
Ben lobiye döndüm ya.
Ben de.
Neyse bakarım ben yayın şu videoda. Editlemem gereken kısımlar olacak ama onun dışında sonunda win aldım. Yani bu da benim gelişimim olduğunu söyle gösterir. Bayağı kill aldım çünkü. Hiç çalmadım. Ve evet, izci sayacı F N C S aldım.
Aga ka- kaç kill almış bir baksana.
Aga videoyu bitirmedim. Ee, tamam.
Tamam.
Müthiş bir